Başka bir karakter getirelim bakalım. Acaba sana verecek mi? Bizi mi beğenmedi diyorsun? Aa, işte hediyemizi verdi. Şarkılarım o kadar çok gizem var ki arkadaşlar diğer videoda göstereyim. Ve sen bize yardımcı ol bakalım. Al bakalım bu. Esra Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kafedeki bir sürü gizemi çözeceğiz şimdi. Hazır mısınız? Önce yeni bir karakter getirelim. O kadar çok gizem var ki arkadaşlar diğer videoda göstereyim. Ve sen bize yardımcı ol bakalım. Al bakalım bu oklavada bir gizem var gibi tutabilir misin? Aferin sana. Gel şimdi. İşte burada duralım. Burada bir adet bu şekilde bir şef şapkası var. Şimdi bunları nereye götürüyoruz? Gizem bir. Avatar World gizemleri. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şef şapkasını buraya koyuyoruz. Aa, bu da ne böyle? bir, iki, üç, dört, beş tane değişik bir tatlı. Bakalım. Aa, tadını beğenecek misin? Güzel mi? Oo, suratından güzel olduğu belli. Gel bakalım. Şimdi sırada diğer gizemler var arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki dolabı gördünüz mü? Dolabımızı açıyoruz ve çok renksiz. O halde buradaki gizemli şeyleri bulmaya gidelim. Sosisçiye bir uğrayalım. Sosisçide gizemli bir parça olabilir. Gel bakalım sen buraya. İşte burada bir adet gizemli bir parçamız var. Şimdi de dondurmacıya gidiyoruz arkadaşlar. Dondurmacıda da gizli bir parça var. Gel bakalım şuraya açalım. Aa, işte burada gizemli parçamız. Ve pizzacıya geldik. Şöyle karakterimiz gelsin. Bütün gizli parçaları topluyoruz. Tepsimize koyalım. Diğer parça nerede? İşte burada arkadaşlar. Şimdi tepsimizi tut bakalım. Acaba nasıl bir gizem var? Evet, gel bakalım. İşte burada önce dondurmamızı buraya koyuyoruz. Şimdi pizza dilimimizi koyalım. Bir de diğer parçamızı koyalım. Aa, arkadaşlar gördünüz mü ne kadar çok değişiyor. Harika rengarenk içecekler oldu. Bunlara bayıldım. Az önce çok kahverengiydi. Şimdi neon renkli içecekler oldu. Annecik sen bir harikasın. O halde sen de bir içeceği hak ettin. Al bakalım. Oo, afiyet olsun. Sen de iç, sana da afiyet olsun. Şimdi sırada diğer gizemler var. Aa, burada bir kilitli kapı var anneciğim. Şimdi bu gizemi çözeceğiz kızım. Hadi gel.
İşte buradaki kasaya tıklıyoruz. Ay anneciğim, yaşasın, gizli anahtarı bulduk. Hadi gidelim. Gizli kapıyı kim açacak? Bip bip. Aa, burada gizemli bir kutu var. Bu kutudaki gizemleri nasıl çözeceğiz? Hadi al bakalım sen bu kutuyu. Hadi gizemleri bulmak için devam edelim. Aa, burada bir dolap var. Dolapta burada meyveler var. İşte burada gizli işaretler var. Önce bir üçgen. Üçgenimiz zaten buradaydı. Şimdi bir yuvarlak. Bir de yıldız. Tıklıyoruz. Wow, açıldı işte arkadaşlar. Burada elmas şeklinde harika bir jelibonlar var. Tatlılar var. Burada gizli yemek tarifleri var. İşte buradaki gizem çok güzelmiş. Aa, sen ne dersin usta şef bu duruma? Ay dur, kızma kızma, tamam tamamen senin mutfağın, karışmıyoruz. Anne anne ben de küçük şef olmak istiyorum. Aa tabii burada mutfak önlüğümüz var. Giy bakalım. Oo, çok güzel oldu. Bir de fırın eldiveni. Hadi pasta yapalım. Buraya basıyoruz. Oo, çok güzel, kartım burada kalsın. Hamurumuzu aldık. Ay, kalıba girince kelebek oldu. Çok hoş. Peki sen bu hamuru yunur. Yunur bakalım. Aferin sana. Çok güzel yoğurdun hamuru. Hamur hazır. O halde şöyle kalıbımıza koyalım. Wow, çok güzel oldu. Fırınımızı açalım. Koyalım. Ve pişti. Hemen de pişti ya, çok güzel. Kimler pasta ister? Harika bir pasta yaptık ama sos ekleyelim. Çilek dayanamam. Burada kesebiliyor muyuz pastamızı bu şekilde? Mm-mm. Kesilmedi. Ama ben pastaya dayanamam. Mm, nefis bir pastaydı. Çok güzel. O halde bir de un alalım. Unumuzu koyalım. Başka neler koysak acaba? Burada çok güzel renkli renkli meyveler, şekerler var. Ay bu da ne, sen çok tatlıymışsın. Tavşan şekerlemesi. Burada da kedi şekerlemesi mi var? <laughs> Arkadaşlar kedi şekerlemesi. Bunlar ne? Ay burada toka şeklinde bir şekerleme. Tamam tamam, şekerlemeleri ara. Karıştır, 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 karıştır. Bakalım. Hamurumuz işte burada. Sen yoğurabilir misin? Arkadaşlar çiğ hamuru yedi. Yok artık. Yoğuracaktın onu sadece tatlış. Gel bakalım. Sen de gel.
Arkadaşlar burada bir gizem daha var. Burada halının üstüne geldiğimizde bize bir hediye kutusu veriyordu. Neden vermedi şu anda? O halde şuraya bir muz daha atalım. Belki şimdi verir. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Harika bir yiyecek. Bir de burada paket yapabiliyoruz arkadaşlar içeceklerimizi. Kaşığımızı da koyalım. İşte paketiniz hazır. Alabilirsiniz. Aa, ben yaptım zaten o paketi. Teşekkür ederim. Bir de kahve yapalım. Ne dersiniz? Ya da çay. Oh, kapatalım. Ay ben kahveye dayanamam. İşte kahveniz hazır. Şöyle içeyim. Hmm, nefis. Ya benim buradaki hediyem niye gelmedi arkadaşlar? Burada bastığımız zaman hediye veriyordu bize. Çok güzel bir toka vermesi lazım. Biraz daha deneyeceğim sizin için. Anneciğim neden vermiyor bilmiyorum kızım. Kahve fincanımızı şöyle koyalım. Ay yatayım ne yapayım burada ya? Sıkıldım, hadi ver. Sen gel bakayım, belki sen daha ağırsındır. Hepiniz burada halının üstünde bekleyin. Uf ya çok kızdım. Hediyeyi neden vermiyor bu halı bize? Tokamı istiyorum ben. Ben de çok kızdım. Bu oyuna çok kızdım. Bu oyunda bir hata var. Şu anda bize vermesi lazımdı. Sen gel bakalım. Sana da vermiyor. Kime verecek? Burada bir hediye kutusu olması lazım arkadaşlar. Başka bir karakter getirelim bakalım. Acaba sana verecek mi? Bizi mi beğenmedi diyorsun? Aa, işte hediyemizi verdi. Şapkamızı da takalım. Çok güzel bir oyun bu. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu Avatar World videosunu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.